Dombili'yi özlediniz mi? Dur dur. Motor gibi gu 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 yapıyor Dombili ya. Çok ağır geliyor, bir güm diye oturuyor. Sonra da yatıyor böyle mayısık mayısık. O kadar hoşuyor, yumuş yumuş. Sadece paldır küldür eziyor beni, kızıyorum ona. Çok ağır. Mamuşun iki katı. Çirkin. Dur.
Saat üçe geliyor.
Allah.
Maalesef bayağı uzakmış Denizli'den buranın arası. Misafirlerim gelirler on on beş dakikaya. Fakat Filiz aşırı korkar kedilerden, böyle <laughs> havalara uçabilecek kadar. Peki bizimkiler ne yaptı? Sobayı yaktığım için gelip buraya böyle bir güzel yatış yaptılar. Benim odamın kapısını da açtım hani o, e, olanak çoğalsın diye. <laughs> Ama sıcağı gören buraya geldi. Yatışlarının güzelliğine bakın. E, bu arada Filiz hani kesinlikle bütün canlıya, her şeye saygısı sonsuzdur ama elinde olmayan bir korkuya sahiptir. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Yoksa çok daha fazla gelirdi buraya. Buna karşı, korkusuna karşı bir şeyi olamadığı için gelemedi şimdiye kadar. <sighs> Bunları görünce dedim ki sanki bunlar bilirmiş gibi gelip buraya yattılar. Şebekler. Şebekler. Evet, sizi mutfağa da götüreyim. Çok fazla çeşit yapmadım. Onlara sordum. Gerek de yok dediler ama ben onlar zaten çay Filiz için en önemlisi. Sarmamı sardım. Baktım tadına. Tavuk pilavımı da yaptım. Burada böreğim ısınacak. Tatlım fırında. Ee, üstü kapalı açık bir şey koyamıyoruz burada. Çünkü tavandan toz dökülüyor. Çayı da şöyle kapatayım. Altını kaynattım ama daha gelene kadar onlar. Bu yaptığım pestillerden çıkardım.
Bir telefon çalıyor. Hemen açmalıyım.
Evet, Doğa Hanım geldi. Ne yapmış? Çiçek görmüş. Matrenişkalara takılmış. Ancak dışarıya çıkabildik. Sohbet ettik bolca. Evet, şalvarlar hemen kullanıma başlandı. <laughs> Evet. Ay Filiz çok korkuyor ya. Ay, Doğa senin köpüş zannetti. Bir dakika. Şöyle çevirelim beraber.
Evet,
Çiçi isminin sahibi kimmiş?
Bir yemeğe gittim ben.
Doğa'ymış. Doğa, Çiğdem teyzesine ne diyordu? Ne diyordun sen bana?
Çiçi.
Çiçi. Çiçi dediği için ne olduk? Biz çiçi olduk. Doğa çok boyu uzamış. Kocaman olmuş ya, kocaman olmuş. Değil mi kızım?
Evet.
Ay. Şimdi bahçeyi geziyoruz. Beraber.
Tamam.
Evde sohbet ettik bayağıca.
Evet.
Hmm, sen de ettin mi?
Ettim.
Hmm, beğendin mi Çiçi'nin köy evini?
Çok beğendim ama üstelik şu yavru kediyi çok beğendim.
He, Melle'yi.
Evet, çok tatlı.
Çok tatlı. Sana verelim.
Hiçbir şey
Annen de çok sevmiştir. Sana verelim.
yok, annem korkuyor.
Evet, şalvarımızı giydi Filiz. Ama hiç kimse, bildiğiniz gibi köylüler de şehirliler de bu kamera karşısına geçmek istemiyorlar. Neden bilmiyorum. Neden öyle yapıyor? Annen de geçmek istemiyor. Yakalayalım şöyle gizlice. Matrenişkayı takarken yakalayalım onu. <laughs> Ama olsun, yine de soracağız bu köy nasıl diye sonra. Bitmeden birazcık şöyle gezelim de, değil mi?
Evet.
Şimdi biraz geziyoruz. Bahçemizi geziyoruz.
İlk önce şu atlara bakalım mı? Ben hiç oralara gezmedim.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam diye.
Ne dilek dilemiştiniz? Hanımefendiler?
Söyleyemem.
Söyleyemez, sırmış. Mürdüm eriğimize takıyor.
Ben iki deliğimi de söyleyebilirim.
Söyleme söyleme, gerçek olsun.
Ya çok güzel.
Hepsinde bir sürü çiçek vardı.
Keşke öbürünü de başka bir şeye taksaydım.
Evet, hepsini birine taktınız. Şurada ayva da açmış çok güzel. Görmüyorsun. Bunlar da
Şeyler ne? Vişne.
devam.
Vişne oluyor mu burada?
Bilmiyorum, bak oluyordur herhalde. Bazı bazı komşularda oluyor. Getiriyorlardı bana.
Doğa sen kestane sokmuş.
Kestanesi şurada. Verdi kestane bir de geçen sene.
Ay.
Ay bunda çiçekler, o kadar çiçek vardı ki. Hepsi dökülmüş.
Gel bakalım.
Aa Doğa salyanların
Oha!
Çok büyükler, çok büyükler.
Anne şurada da bir tane var. Elif teyzemle bir tane daha görmüştük.
Bak.
Onları iyi beslemişsin.
Bunlar çok fazlalar. Şimdi zamanları sebze bırakmıyorlar. Yapraklarını yiyorlar hep.
Sen nereye gidiyorsun?
E vişnene bakacaksın.
O çiçek açmış mı?
Açtı, dökmüş hepsi. Hepsi açmıştı. Şu ağzına kadar doluydu.
Hiç eline
Doğacığım.
Efendim?
Merhaba.
Gitme vaktin geldi.
Maalesef öyle.
Ne yapacağız? Yine gelecek mi?
Bilmem. Geleceğim. Her tatilde burada olup sana hem kale e, şey yavrulama kedi kulübesinde yardım edeceğim. Hem de seni görmeye geleceğim.
Şu koridordaki mi?
Süper.
Malzemeleri hazırladım bu arada.
Tamam.
Ve babam da o iş.
Bolca paralar da hazırla. Babam para, annen malzeme.
Annem boya.
Annem malzeme tedarik.
Ben oyuncak yaparım kendi oyuncaklarımdan.
Tamam, tamam. Beğendin mi?
Kaç tane oyuncak istersin?
Vallahi sen kafana göre takıl. Kedimiz çok nasılsa.
Tamam, o zaman kaç yavru olacak onu biliyor musun?
Muhtemelen dört tane.
O zaman dört ya da bir altı oyuncak yaparım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Hmm. Beğendin mi köy köyü? Ee, nedir fikirlerin nedir? Düşüncen nedir?
İlaç vereyim mi?
Yani bahçe güzel.
Geçti mi?
Hmm.
Ee, ev çok güzel.
He.
Kedilere asıl bayıldım.
<laughs>
İyi kalkıp gitmiş.
Çirkin. Benim çirkin kızım.
İyi kalkıp gitmişsin diyor.
Doğa kızım, doğa kızım.
Falan diye bir şey oldu. Stres oldu. Uyuyamadım.
Yine bekliyorum seni.
Ben de seni İstanbul'a bekliyorum.
Her şey sizi bekletmeyeyim diye.
Nişanda görüşürüz ha.
Görüşürüz.
Annen konuşmayacakmış.
Konuşmasın.
Boş ver.
Boş ver.
Aslında boş vermiyorum ama ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Annen duygularını söyler yapabilir mi görünmeden?
Bilmem.
Beğendin mi köyü Filiz?
Evet, beğendim.
Çok beğendi, sadece hoplayarak geziyor. Sorun orada.
Ha.
Kedilerden korkudan.
Ha, aynen.
Aynen, ömrümüzü yedi.
Aynen.
Yedi yedi.
Bir de o kadar çığlık atmasa iyi.
Çok atıyor. Az kalsın baban da alerjiden gidiyordu. Gözler gitti. Alerji bastı. Kedi alerjisi. Babanı getirme en iyisi sen. Arabayı sen kullan.
Araba... O zaman şöyle yapalım. Arabayı babam kullansın, babam arabada kalsın.
Yuh, sıcak günde ne yapsın adam arabada? Yaz geliyor artık.
Klimayı açar. Oh, mis gibi.
<laughs> Klimayı benzin yakmıyor mu? O kısmını bilmiyoruz de.
Bu gidişle annesi de araba
Evet. Aa, annenle gel. Annen araba kullansın artık, yeter.
Annemin ehliyeti yok ki.
Sus, söylemesene, bütün medya duydu. Kız.
O zaman kapat sil.
Kapatsın. <laughs> Hayatımızın tüm gerçekleriyle buradayız biz. Saklımız gizlimiz yok. <laughs> Düşünüyor şu anda ne desem diye. Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.